Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Harry Potter bina ve patron sesi atacağız. Evet, yanlış duymadınız. Bina ve patronus. Harry Potter ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bunu videolarımda sık sık dile getiriyorum zaten. Harry Potter TikTok'um var, hatta onu da izleyebilirsiniz. İyi butona herhalde koyabilirim. Şaka koymayın. Buraya Harry Potter bina testi. Arkadaşlar bina testi dedim. Slytherin, Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, Slytherin, yani bunu demek istiyorum. Arkadaşlar ben aradığım testi bulup hemen videoyu kaldığımız yerden devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, sonunda buldum testi. Arkadaşlar ben bunu Velat bir sus. Arkadaşlar ben bunu şeyde bulmuştum. Neydi onun adı? Annemin telefonundan bulmuştum. O zaman tabletim gelmemişti. O yüzden yaptım. Velat bir sus. Arkadaşlar kardeşim konuşuyor. Takım müsaade alganı. Ben Gryffindor çıkmak istiyorum. Yani bu bölümde size Gryffindor taktiğini öğreteceğim. İlk cümlemiz var. Eğer ilk cümlemize başlayalım. Eğer sihirli gücünüz olsaydı ve bunu bir kere kullanma hakkınız olsaydı ilk yapacağınız şey ne olurdu? Ne olurdu? Veya kim için kullanırdınız? Şimdi kendinize insanlara yardım etmek için. Bizi zaten bir sonraki soru aldık. Safkanlar ve bulanıkların yarım kan büyücülerin bir tutulaması sizce doğru mudur? Ben bulaşmıyorum ama kızıyorum. Süpürgenizin model olmasını ister miydiniz? Bakın burada çok komik. Nimbus iki bin Ateş Oku Kamyon serisi süpürge mi neymiş? Ben tabii ki ateş oku seçeceğim. Evet. Size en güçlü silah nedir? Avada Kedavra. Arkadaşlar sadece soru. Tüm insanların bir araya gelirse başka hiçbir silah gerekmez. Zirve ve güçtür tabii ki de. Hangi hayvanı beslemek isterdiniz? Arkadaşlar bu arada burada tamamen fantastik canavarlarlı bir tema var. Harry Potter'da hangi sahneyi gördünüz diye. Ben anka kuşu seçiyorum. Bayağı seviyorum arkadaşlar. En sevdiğiniz silah iksir. En, hangi, hangi yeteneğinizin olmasını isterdiniz? Hangi büyülü yeteneğin? Görünmezlik. Çok seviyorum. Favori büyün hangisi olurdu? Obelio, yaratığı iyileştirme. Arkadaşlar bakın benim yap bakın yüzde yüz Gryffindor çıkartma taktiği. Test yani şey sırf rozet kazanmak için kulüp Sulu yani öğretmenle öğrenci kulübü, Zümrüt Anka Yoldaşlığı, Dumbledore Ordusu, Dumbledore Ordusu. Ve bakın son Diagon yolunda en favori dükkan. Bunu çok seviyorum ya. Ollivander Asa dükkanı çok severim. Ne çıktı? Ne çıktı?
Gryffindor! Arkadaşlar Gryffindor çıktım bakın. Bu videoda size Gryffindor çıkartma taktiğini gösterdim. Benim test sonucum Gryffindor. Yeah! Eğer arkadaşlar bu videoda vaktimiz kalırsa bir tane Harry Potter çılgını mısın değil misin yapacağız. Ve sonunda mutlu oldum. Bir sonraki videomda da umarız Harry Potter'da Hufflepuff ay Slytherin çıkarma taktiğini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben şey neydi onun adı, patronun seçimini bulup geliyorum. Hatta bir şuraya yazayım. Harry Potter Patronus testi. Oha direkt çıktı. Arkadaşlar ben en son Patronus çık olduğunda Yunus yapmıştım. İnşallah bu sefer farklı olsun. Büyücülük dünyasında en sevdiğin karakter kim? Bu soru mu yani? Bu soru mu? Soru mu yani? Bu cidden soru mu? Tabii ki de Harry Potter. Hayır hayır. Seviyorsun değil. Şöyle bir şey oluyor mu? Olursa çok sevinirim. Testi başlat. Hangi Hogwarts evindesin? Size bunu yüzde yüz doğru veriyorum, Gryffindor. Herkes bilir. Çünkü az önce yaptık. Neymiş? Bir şeye geç kalıyorsun ve hızlı hareket etmesine oraya nasıl gidersin? Bismillahirrahmanirrahim. Süpürgeyle uç. Yani. Neymiş? En sevdiğim. Kış. Arkadaşların senin tanımlamaları. Sadık. Patronus doksan dokuz söz konusu olduğunu bayatın önlemi. Korkutucu. Benim doğru bir sesimin olduğunu söyleyip onu yazıyorum. Mert onun sesini kıs. Mert onun sesini kıs. Arkadaşlar kardeşimin diğer yandan da oyun oynuyor. Sakın ona bakmayın. Hangi süpürgeye hangi süper güce sahip olmak isterdin? Görünmezlik. Sonraki soru. Favori rengin. Arkadaşlar tabii ki de bak burada favori diyor. Sevdiğin değil favori. Benim gerçekten sevdiğim renk şeydi. En sevdiğim renk. Şimdiki çok seviyorum iksiri. Bu klasik büyülerden hangisi senin favorin? Çağırma büyüsü Accio, Wingardium Leviosa, Sudupuff, Stupef, Riddikulus, Protego, Reparo.
Stupefy. Çünkü arkadaşlar eğer şey saldırı büyünüz yoksa Stupefy yani sersemler çok işe yarar. Fazladan cep harçlığınız var. Ne kadar bir ödül almayı karar versin. Bal kabağı pasta, kazanma pasta, çikolata kurbağa. Arkadaşlar bu arada çikolata kurbağa yaptığım bir video atacağım. Onu sadece çikolata kurbağa kalıbım oldu. Sihir Bakanlığı otuz dokuzunda çalışan bir Hogwarts profesörü olmak. Arkadaşlar benim hayalim Harry Potter'da oynasaydım ya Harry Potter'ı seçerdim veya Hogwarts'da olurdum. Yani Hogwarts profesörü. Patronusu nasıl kullanırsın? Ruh emicilerle koruma beni, diğer sihirbazlarla iletişim kurmak, büyücü arkadaşlarını etkileyin. Ruh emicilere karşı. Zaten patronus amacı da bu ruh emicileri. Büyücülük dünyasında en sevdiğim karakter Harry Potter. Ve ne yaparsın? Arkadaşım tehlikeli. Kendi durup doğru koşun. Duruma doğru koşan, koşun. Kendi başlarına onlarla yardım etmek için her şeyi bırak. Sonucu göster. Bakalım ne çıktım. Tuh! Tek boynuzlu at ne ya? Bu testi en baştan yapamıyor muyuz? Hala biraz vaktim var. Yapabiliyor muyum ben baştan? Allah sizin belanızı versin. Hayır. Onu geri aldım arkadaşlar. Tuh! Arkadaşlar yani kirpi falan çıkmasını umuyorum. Neyse. Neyse bir tane daha yaparım. Bir tane daha yapalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. İki tane de olsun. Aa, Harry Potter patronus çekti. Aa arkadaşlar ben bunu arıyordum. Az önce yanlışını yaptım. Harry Potter'ın patronus şekli nedir? Çatal boynuzlu geyik. Patronus yaratabilmek için en en mutlu anı. Hı. Bunu mu yapacağım yani? Harry Potter cismini bir patronus yaratabilmek için ilk an hangisidir? İlk turnuvası profesör. Hayır ben cevap vermedim. Ya zaten onu seçecektim. Ne haber var? Vazgeç bir. Albus Dumbledore'un patronusu bu sihirli atıklardan hangisi?
Zümrüt kuşu, zümrüt anka kuşu doğru bildim. Harry Potter kitaplarında Patronus'u yarattığı göründüğü ilk karakter hangisidir? Profesör Lupin. Neymiş? Latince'de Expecto Patronum acaba ne anlama geliyor? Bir efendi bekliyorum demek arkadaşlar. Harry çatal boynuzu giyip Patronus'u ilk gördüğün anda Patronus görünüşü nasıl tarif edin? At. Nadir görülen Patronus, Patronus'un kendisinin çok güçlü olduğunu anlamak doğru mudur, yanlış mıdır? Yanlıştır. Hı? Hermione Granger'ın Patronus'u bu hayvanlardan hangisi? Susamdır. Harry Potter büyüsü. Ha, bunu biliyorum. İlk kez süpürge. Harry Potter'ın şey ilk seçimi. Patronus ustası. dokuz sorudan üçü dokuz doğru. Arkadaşlar ben şuna şey yanlışlıkla parmağım şeye tıklamıştı. Durun. Neyse. Aha bakın yanlışlıkla parmağım buna tıklamıştı. Hangi patronusu? Bakabilir miyim kardeşim? Vermiyor musunuz patronusumu bana? Kıyıp rıhtım yorum. Ama ayıp. Ama ayıp yani. Patron. Muhteşem bir sonuç Patronus hakkında bilgilerini Remus Lupin'le birlikte etkileyebilir. Seni büyüğe maruz bırakacağız. Ruhumcu vay haline. Arkadaşlar ben tek boynuzlu at olmak istemiyordum. Neyse arkadaşlar bu arada ben önce bir test yapmıştım. Onu da sayalım. O da şeydi. Neydi onun adı? Yusuf. Yusuf'tu. Yusuf muydu? Yunus. Evet Yunus'tu. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sona geleyim. Hepinizden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Öpüyorum.